Merhaba, ben Vanessa ve bugün YouTube'da olan ilk videomu çekiyorum. Ben hayvanların deneklik olması hakkında konuşacağım. Save the Ralph belgeselini çoğunuz izlemiştir. İzlemeyenler ise lütfen izlesin. Umarım beni bu videoda anlarsınız. Lütfen hayvanların denek olarak kullanıldığı markaları çok sık kullanmayın. Size şimdi o markaları söyleyeceğim. Sonra da üzerinde birazcık konuşacağız. Markalar L'Oreal Paris, Dove, Colgate ve Sensodyne. Bir de Bepanthol. Arkadaşlar, bu markaları çok sık kullanmamaya çalışın lütfen. Yanında gördüğünüz gibi bir hayvanım var. Bu videonun teması bu olduğu için yanıma hayvanımı aldım. Şimdi konu üstüne geçelim. Arkadaşlar, ben bu konuyu hiç haklı bir şekilde bulmuyorum. Çünkü hayvanlara eziyet ediyorlar bence. Bu yüzden hayvanları koruyalım. Onları sağlıklı bırakalım. Bay bay.